Sana aktardığın bu notlar için. Şimdi Amerika'da olup bitenleri derinlemesine analiz etmek için Ciner Medya Grubu Amerika temsilcisi Ali Çınar bizlerle. Ali, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Özellikle biraz önce Melike'ye sorduğum soruyla başlayayım sana. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde uzun süredir görülmeyen bir enflasyonla karşı karşıyayız. Dolayısıyla bu enflasyon ister istemez bütün verilerde bir miktar tüketimi zedelemeye başlamış gibi görünüyor. Bu aynı zamanda tüketim, insanların kendini güvende hissedememesi ve artan enflasyona karşı yaşanan ciddi sıkıntı Biden'ın oylarına da yansımış gibi görünüyor. Ara seçimler geliyor. Dolayısıyla Biden'ın işi pek kolay değil herhalde.
Kesinlikle 8 Kasım'da kongrede ara seçimler var ve bu seçimlerde hem Temsilciler Meclisi'nde hem de Senato'da Demokrat Parti'nin kaybetme ihtimali çok yüksek. Tüm anketlerde bu şekilde gösteriyor. Nedeni de ekonomik verilerin, enflasyonun istenilen düzeyde olmaması, istihdamda başarı yakalanamamasından dolayı Biden'da sıkıntı var. Son anketlere baktığımızda, hatta Reuters'ın anketinde Biden'ın başarı oranı %40. Ortalama anketlere baktığımızda %44 ile 45 civarında. O nedenle Biden sıkıntıda. Her ne kadar Ukrayna'da başarılı olsa bile Amerikan halkı iç politikaya önem verdiği için ve ekonomi çok önemli olduğu için buna göre kriterle oy verecek. Açıkçası Biden için hiç iyi bir yıl değil ve Kasım'da da kötü bir sürpriz bekliyor kendisini açıkçası.
Şimdi özellikle Obama yönetiminin ikinci döneminde benzer şeyler yaşanmış. Orada da aslında hem kongre hem senato bu taraflarda istediğini yapamadığı için demokratlar bir sonraki seçimde Hillary Clinton'ı öne çıkartırken ciddi zorlanmışlar ve seçimi de Trump kazanmıştı. Dolayısıyla aslında Amerikan sistemi içerisinde böyle bir dalgayla gelebilmek çok büyük avantajdı. Bu pek kullanılamadı. Bundan sonrası nelere gebe? Çünkü hakikaten istediğini yapabilen bir başkanın Rusya ile Çin'le mücadelesiyle Kongreyi ya da Senato'yu veya her ikisini de kaybetmiş bir demokrat başkanın yaptırım gücü arasında bayağı fark olacak.
Kesinlikle eğer kongrede üstünlüğü kaybederlerse topal ördeğe dönecek tabiri caizse. Yani 2024'e kadar Biden istediği yasaları geçiremeyecek ki o hava şu anda var. Aslında 2024'te başkanlık seçim anketlerinde de Harvard'ın yeni bir anketinde %47 Trump, %41 Biden görülüyor. Yani Cumhuriyetçi Parti'de hala Trump'ın önde bir aday olduğu gösteriliyor. O nedenle tüm kriterlere baktığımızda Biden'ı zorlu bir 2-3 yıl daha bekliyor açıkçası.
Trump'ın dönme çabası magazinel mi, gerçek mi? Yani o istiyor da hakikaten cumhuriyetçilerin içerisinde var mı öyle bir yaklaşım, yoksa başka bir aday çıkma ihtimali olmadığı için mi, ya da şu anda ufukta görünmediği için mi Trump daha önde duruyor?
Şimdi Cumhuriyetçi Parti'deki anketlere baktığımızda en fazla aday adayı olarak yüksek oy alan Trump görünüyor. İkincisi de Florida valisi DeSantis. O ikisi de Florida'dan aslında ve Trump ne kadar şu anda kamuoyunda yıpratılmaya çalışılsa da çıkacak. Yani adaylığını açıklayacak gibi görünüyor gelecek sene ve hazırlıklarını da yapıyor. Hatta kongre ara seçimlerinde birçok Senatör ve kongre üyesi Trump'tan destek istiyor, maddi manevi. Trump beni desteklerini açıklasın diye. O nedenle Cumhuriyetçi Parti'de bir kesim sevmese de hala büyük bir ağırlığının ve üstünlüğünü söyleyebiliriz. Trump'ın gelme ihtimali hala olabilir 2024'te.
Peki yaptırımlara Amerika çok mesafeli yaklaştı. Dolayısıyla aslında fiyatlamaların dönüşünün vesaire sebebi de bu. Dolayısıyla şimdi bu barış müzakereleri, buradan çıkan olumlu söylemler, bir yandan da yeni güç topluyor Ruslar vesaire gibi yaklaşımlar. Amerika'nın buradaki duruşu ve istihbari faaliyetteki başarısı önemliydi başlangıç aşamasında en azından. Şu anda nedir tam anlamıyla duruş diye bir sormak isterim sana. Bir politika ve ihtiyatlı yaklaşımdan kaynaklanan bir bakış açısı mı bu? Yoksa hakikaten pek inanmadıklarını net olarak söyleyebilir miyiz?
Yani Biden yönetimi aslında şu anda bekle gör pozisyonunda. Avrupa Birliği ve NATO'yu hakikaten birlikte Rusya'ya karşı koordine etti ve başarılı olduğunu düşünüyorum. Biden Avrupa'da da başarılı bir gezi ve program yaptı. Ama şu anda top Rusya'da. Yani yapılan müzakerelere baktığımızda Ukrayna taleplerini belirtmiş durumda. Biden yönetimi Türkiye'nin yaptığı diplomatik çabaları takdir ettiğini açıklamış durumda ama Putin'in alacağı karar önemli. Burada Amerika ile Rusya arasında soğuk bir dönemin olduğu, savaşın olduğunu görüyoruz. Ama şu anda Biden yönetimi pek yapacağı bir şey yok. Yaptığı Doğu Avrupa bloğunu güçlendirmek askeri anlamda ve aynı şekilde de Ukrayna'ya maddi manevi desteğini sağlamak ki Biden yönetimi ilk geldiğinden beri 2 milyar dolarlık bir destek paketi verdi Ukrayna yönetimine. Ama şu anda Amerika'nın elinde çok yapacak bir hareket yok açıkçası.
Çok teşekkür ediyoruz Ali Çınar sana aktardığım bu notlar için. Kısa bir ara, sonra son bölümle karşınızdayız.